Bitenler. Bunu yanlışlıkla ilk kez bir bakkalda keşfedip aldım. Resmen Black Opium kokuyor. Kokusu çok kalıcı. Bu kıvırcık saçların bile açılmasına çok yardımcı oluyor. İki tane bitirdim. Üçüncüsünü kullanıyorum. Dördüncüsü stoklu bekliyor. Çok güzel, çok temiz kokuyor. Duşta saçlarımı çok güzel nemlendirdi. Buklelerimi çok güzel belirginleştirdi. Kalıcılığını çok güzel arttırdı. Tutuculuğu çok güzel. Kokusu çok güzel. Dibine kadar kullanabilmek için kesip sıyırdım. Bunu da aynı şekilde kestim. Yıllardır kullandığım bir bukle belirginleştirici. Bittikçe tekrar alıyorum. Bunun da kokusu çok güzel. Kıvırcık olup da bunu bilmeyen yoktur zaten diye düşünüyorum. Bu da aynı serinin şampuanı. Sanırım bunun içinde o zararlı maddelerden yok. O yüzden saça ilk sürdüğünde köpürmüyor ve ben temizlenmiş hissetmiyorum öyle olduğu zaman. Bitirdim. Muhtemelen bir daha almayacağım. Bunun kokusu gerçekten çok güzel. Sanırım böyle saçlarıma gerçekten hafif bir parlaklık verdi. Ama bununla ilgili miydi tam bilmiyorum. O yüzden bir daha alıp denerim muhtemelen. Bunun da kokusu, kalıcılığı çok güzel. Saçlarımı çok güzel açtı. Ama çok çabuk bitti. Bence bereketsizdi. O yüzden tekrar almam. Loris markasından bu parfümü bitirdim. Ben koku tarif etmek konusunda çok kötüyüm. Benim için bir kış parfümü. Kalıcılığı çok başarılıydı. O yüzden kışın tekrar alacağım muhtemelen. Met'ten bir parfüm bitirdim. Ama şu işe bakın ki numarası gözükmüyor. Ve bu parfüm çok güzel kokuyor. Tam bir yaz parfümü kokusu. Çok temiz, çok ferah kokuyor. Muhtemelen bu parfüm için Med'e gidip oradaki çalışandan bunu bulmasını isteyeceğim ve bulursa eğer tekrar alacağım. Umarım bulur. Bu da yine Black Opium gibi kokuyor. iki yüz yirmi altı numara. Kalıcılığı çok başarılı. Bunun numarasını bildiğim için tekrar gidip satın aldım. Bu nemlendiriciyi cildiyem önermişti. Ben de sivilce yapmayan tek nemlendirici. O yüzden mecbur bittikçe alıyorum. Rolonlarını en beğendiğim marka. Kalıcılıkları çok güzel. Bu da gerçekten hiçbir iz bırakmıyor. Göründüğü üzere çok severek kullanıyorum.